Bazı dönemler vardır insanlık tarihinde, bazı topluluklar ve insanlar o olayı yaşarlar. Onlar da tarih kitaplarına kayda girer. Öyle zannediyorum ki bu korona e, hadisesi uzun yıllar, belki uzun asırlar konuşulacak bir hadise. Tabii devletler bu konuyla ilgili sağlık olunca tedbirlerini alacaklar. Biz de camilerin, okulların, eğitim merkezlerinin yöneticileri olarak almamız gerekeni, yapmamız gerekeni yaptık. Bu hem insani bir vazife hem bir dini vazife. Önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili zaten bize yol göstermiş. Bu tip salgın hastalıklardan aslanlardan kaçan gibi kaçar gibi kaçın. Bir şehirde salgın, yaygın hastalık varsa oradaysanız çıkmayın. Varsa da oraya girmeyin orada hmm. değilseniz. Yani bugünkü karantina sistemini ta o dönemde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize söylemiş. Şimdi bu olay öyle veya böyle çözülecek. Allah'ın izniyle. Dua edeceğiz. Tedbirler alacağız. Burada e, canhıraş bir şekilde tüm dünyada pandemiyle mücadele eden sağlık personeline, emniyet güçlerine ve özellikle de yaşlılarımızın yanında olan teşkilatımızın gençlerine her türlü zorluklara rağmen Kadınlar Teşkilatımızın yapmış olduğu bu çalışmalara, Teşkilatlanma Başkanlığımızın ve bölge başkanlarımızın, bölge yürütme kurullarımızın, şube yürütme kurullarımızın ev ev dolaşarak gönül köprülerin telefonla bizatihi hı hı. giderek fiziki tem, e, halle sosyal mesafeye dikkat ederek yaptıkları bu çalışma takdire şayan bir çalışma. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Fakat bu çalışmada, bu olayda da rehavete de kapılmamamız lazım. Bazen insanlar izin planlar ama ölüm olur, hastalık olur. Planınız yarıda kalır. Biz Cenab-ı Hak'tan hayırlı uzun ömürler isteyelim.
Amin.
Yani her şey illa planladığımız şekilde gidecek diye bir şey yok. Biz bu olayda bardağın dolu tarafına bakalım. Ne kazandık? İnsan olarak. Bir, disiplin kazandık. İki, hijyene daha fazla önem verdik. Üç, kardeşliğimizin ne kadar önemli olduğunu gördük.
Hmm.
Dört, teşkilat çalışmaları bağlamında söylüyorum. Biz aslında birbirlerimizi ne kadar özlüyormuşuz.
Kesinlikle hocam.
Sarılmak, müsafaha yapmak ne kadar önemli bir şeymiş.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Beş, dersler, çalışmalar, kamplar, eğitimler, okullar, hafta sonu eğitimleri, camilerimiz ne kadar önemli.
Bu bize ders olsun Selçuk Bey kardeşim.
Eyvallah.
Şimdi camiler açılacak. Almanya'da e, işte çarşamba günü itibariyle, yani yarın itibariyle beş vakit cuma namazı, hatta müsait olanlar bayram şartlarına uygun şekilde bayram namazı da olacak. Hollanda'da Haziran'da başlayacak. İskandinav ülkeleri başladı. İşte e, Avusturya Haziran'da başlayacak. Fransa Haziran'da başlayacak. İtalya henüz daha şey yok. Kanada yine o zaman baş, Avustralya yine o zaman başlayacak. Yani ülkeler, Balkanlar, var olduğumuz ülkelerin çoğunda artık yavaş yavaş kademeli bir normal, normalleşmeye e, e, bu çalışma geçiş, geçecek. Ama şimdi camilerimizi özlediğimiz diyen bizler, cemaati, cemaatleşmeyi özlediğimizi, özlediğini söyleyen bizler, eğer bir daha bu bize ders olsun şekilde söylüyorum. Bu işler bittikten sonra camiyi, cemaati, cemaatle olmayı mesafe koyarsak Allah'ın dersi daha büyük olur.
Hmm. Allah muhafaza.
Allah muhafaza. Biz zayıf insanlarız. Bak biz zayıf insanlarız. Müslüman yaşadığı olaylardan gerekli dersi alan ve hayatını ona göre şekillendirendir. Hı hı. Müslüman yaşadığı olaylardan gerekli dersi alan ve hayatını dizayn eden, şekillendiren kimsedir. Kulağının üzerine yatan kimse değildir. <laughs> Yani şimdi burada oldu, ya geldi geçti. Geldi geçti değil, buradan ders alacağız. Bu süreçte belki birçoğumuz ailesiyle yeniden tanıştı.
Kesinlikle.
Çocuklarıyla yeniden hakikaten ünsiyet oluşturdu. Ama birçoğu da meseleyi İslami bir bakıştan, insani bir bakıştan bakamadığı için ailelerde kavgalar oldu. Biz bunları da biliyoruz. Onun için Fudul Derneğimiz danışma hattı kurarak, aile danışma hattı, psikolojik danışma hatları kurdu.
Hı hı.
Teşkilatımız o kadar hızlı hareket etti ki. Yani şu Camia T V de onun bir semeresi. Ben Camia T V'mizde görev yapan genel yayın yönetiminden tüm kardeşlerime, arkada rejide olan, burada kamerada olan tüm kardeşlerime, bu işte sanatıyla bize destek olan Hüseyin Bey, Murat Bey, Murat Bey, Recep, Recep Bey kardeşimize, tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Çok büyük bir çalışma icra ettiniz. Mukabelesinden biz bir aileyiz'e, İslam tarihinden kürsüden gönüllere, teravih sohbetlerinden bir ömürde bir yastık, bir yastıkta bir ömür programını, hadis derslerinden Kur'an'ın gölgesine, Avrupa Haberi'nden Hikmet Dede sohbetlerine, Rahmet Peygamberine, yani hakikaten dolu dolu bir Ramazan bize yaşattınız.
Rahmet Peygamberi.
Sunucularımız, moderatörlerimiz, Allah hepinizden razı olsun. İşte bu yapabileceğimiz birçok şeyi zor zamanda yapabildiğimizi bize gösterdi.
Evet.
Şimdi imkanlar çoğalınca rehavete kapılmayacağız. Zor zamanda bu kadar işi yapmışsak, bakınız düşünebiliyor musunuz Selçuk Bey kardeşim? Bizim yaklaşık yüz kırk yüz elli bin öğrencimiz var hafta sonu camilerimize gelen. Birçoğunda hiçbir inkıta olmadı.
O çok ilginç hocam ya.
Evet, online dersler, yani devletlerin yaptığı şeyi biz camilerimizde aynen devam ettiriyoruz.
Hakikaten çok.
Hafta İslami ilimler kursları devam ediyor. İşte hafızlık kurslarımız devam ediyor. Yek yetişkin eğitimler kursları devam ediyor. İşte efendim hafta sonu eğitimleri devam ediyor. E işte abla kardeş projeleri devam ediyor. Abi kardeş projeleri devam ediyor. İhsan sohbetlerimiz Ramazan'a kadar yine dijital platformlarda devam ediyor. Yani teşkilat çalışmalarımız, şube yürütme kurulu toplantılarımız, bölge yürütme kurulu toplantılarımız, T S toplantılarımız genişletilmiş. Ben şubelerin toplantılarına katılıyorum. Japonya'sından Amerika'sına kadar, Kanada'sına kadar, Balkanlarına kadar genişletilmiş şube idarecileri toplantımız. Tüm teşkilatçılarımız öyle bir heyecanla bu işler yapıyorlar ki niye? İnanmış insanlar bunlar. Hmm. Onun için bu zor zamanda yaptığımız bu güzellikleri rahat zamanda kaybedersek kaybederiz.
Allah
Allah muhafaza. İşte Allah bize zor zamanda ne kadar büyük hizmet yapabileceğimizin imkanlarını gösterdi. Rahat zamanlarda bunun mislisiyle hizmet yapmamızı bizden beklemekte. Onun için ben e, izindir, sıladır, sıla-i rahimdir, bunlar çok önemli şeyler. Bunların da ben kademeli olarak açılacağına inanıyorum işin doğrusu.
İnşallah.
Ve İnşallah. Bunun emareleri de Camia T V'de, Avrupa Haber'de e, izlediğim kadarıyla Ferhan kardeşimizin sunumunda gördüm.
Evet.
E, dolayısıyla yani bu kademeli bir şekilde açılacak. E, Allah'ın izniyle. İzine gitmek isteyenler de muhtemelen izinlerini yapacaklar. İzine gitmek, çalışmalar yapmak, bunlar önemli. Önemli olan bu pandemi sürecinde almış olduğumuz bu güzellikleri normal hayatta daha da büyüterek ileriye taşımak.